Sınırı ise 43.400 TL'dir. Yine bekar bir bireyin yaşamını sürdürebilmesi için aylık giderinin en az 17.000 TL olması gerektiğini TÜİK istatistikleri ortaya koymaktadır. Buna karşılık Türkiye'de 16 milyon emeklinin yarısından fazlası ayda 7500 TL aylığa mahkum edilmiş durumdadır. Bu bir skandal iken, bütçe yetersizliği nedeniyle emekliye para verilemediği iddia edilirken, diğer taraftan sarayın saltanatı bütün hızıyla sürerken ve yalnızca kur korumalı mevduata 600 milyar TL gömülmüşken, emeklileri bu açlık sınırının altında yaşama mahkum etmenin açıkça zulüm olduğu görülmektedir. Bu yetmiyormuş gibi Cumhuriyet'in 100. yılı nedeniyle emeklilere verileceği söylenilen 5000 TL'lik bence maalesef çok yetersiz ikramiye çalışan emeklilerden esirgenmiştir. Yani AKP mantığına göre bir insan 65 ya da 70 yaşına gelmişse, emekli maaşı ile geçinemiyor ise, bu nedenle örneğin çiftçilik yapıyorsa ya da kargo taşımacılığı yapıyor ise bu insan 5000 TL ikramiyeyi almayı hak etmemektedir. Bu açık bir eşitsizliktir. Bu açık bir insan hakkına aykırı uygulamadır. Ve Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bu yasa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçerken her türlü muhalefeti yaptık. Ancak AKP-MHP blokunun oylarıyla maalesef bu yasa meclisten geçti ve resmi gazetede yayımlandı. Bugün Anayasa Mahkemesi'nin önündeyiz. Anayasa Mahkemesi'ne iptal dilekçemizi sunacağız. Umuyor ve diliyorum ki Anayasa Mahkemesi bunu bir an evvel iptal etsin. Yine umuyor ve diliyorum ki Anayasanın 153. maddesinin son fıkrasında yazılı olan Anayasa Mahkemesi kararlarının bağlayıcılığına yasama, yürütme, yargı makamları ve idari makamları uysun ve bu 5000 TL ikramiyeden mahrum bırakılan emekli dostlarımız, arkadaşlarımız, büyüklerimiz bu ikramiyeye kavuşsunlar. Bugün benim burada somut olarak bulunma gerekçem budur. Kamuoyuna bunu duyururum. Cumhuriyet Halk Partisi her zaman emeklinin, çalışanın, her türlü mağdur olan yurttaşımızın yanında olmaya devam edecektir. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim, bir taraftan da yargı krizi malum, ana gündem maddesi aslında ülkenin yargı krizi oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da açıklamaları oldu. Son dönemde Anayasa Mahkemesi peş peşe arda arda yanlış kararlar verdi diye. Hemen akabinde de biz taraf değil hakem konumundayız. Ama mevcut anayasayla bu durum çözülmez yargıdaki kriz dedi. Bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Arkadaşlar, bu konu maalesef Can Atalay meselesi olmaktan çıkmıştır. Daha evvel Gergerlioğlu ve Berberoğlu dosyası açıktır. Burada da Yargıtay onama kararı vermiş. Bu onama kararı mecliste okutulmuş, arkadaşlarımızın milletvekillikleri düşürülmüş ve kendileri hapishaneye yollanmışlardır. Ancak daha sonra Anayasa Mahkemesi hak ihlali kararı verdikten sonra dosya ilk derece mahkemesine dönmüş ve ilk derece mahkemesinden meclise yazılan yazının bir kere daha okutulması suretiyle arkadaşlarımızın yasama faaliyetine dönmeleri sağlanmıştır. Anayasa Mahkemesi'nin bu konuda içtihatları açıktır. Geçmişte Mustafa Şentop'un iki farklı kararı mecliste okutmak suretiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin saygınlığını düşürdüğü ortadadır. Herkes tarafından bilinmektedir. Bu kez Numan Kurtulmuş Yargıtay'ın onama kararını okutmamış ve Anayasa Mahkemesi'nin kararını beklemiştir. Üstelik de bu karar sadece Numan Kurtulmuş'un kararı değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan bütün partilerin ortak kararıdır. Bütün bunlar nasıl gelişti hepimiz biliyoruz. Anayasa Mahkemesi hak ihlali kararı verdi ve Yargıtay 3. Ceza Dairesi dedi ki, A, ben buna uymuyorum. Sen izafeten haklı ve doğru olmayan bir karar veriyorsun. B, senin hakkında bu tip kararları veren üyelerin hakkında suç duyurusunda bulunuyorum. C, ayrıca Yargıtay onama kararını okutmayan ve bekleten Numan Kurtulmuş da doğru bir tutum almamıştır. Bu açıkça yargının yasama üzerinde egemenlik kurmaya çalışmasıdır. Yargıtay'ın Anayasa Mahkemesi'ni anayasanın açık hükmüne rağmen tanımaması, Anayasa Mahkemesi kararlarına keyfiyetle uymaması anlamına gelmektedir. Diğer taraftan saraydan Hukuk Politikaları Kurulu Başkan Vekili olan Mehmet Uçum'un açıklamaları da ayrı bir skandaldır. Çünkü Mehmet Uçum Yargıtay'ı aktivizm, yargısal aktivizmle suçlamak yanında Yargıtay'ı, düzeltiyorum, Anayasa Mahkemesi'ni Yargıtay aktivizmle, Anayasa Mahkemesi'ni yargısal aktivizmle suçlamak yanında diğer taraftan Yargıtay kararını milli, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını gayrimilli, neoliberal ve batıcı ilan etmektedir. Bu kafanın bu memleketi yönetiyor olması gerçekten hepimiz adına büyük bir üzüntü kaynağıdır. Bu bir yargı darbesinden öte bir açık ve derin devlet krizidir. İki kurum arasındaki çatışma, yasama, yürütme ve yargı arasındaki erkler ayrılığının çoktan ortadan kaldırıldığını açık bir şekilde deşifre etmiştir. Türkiye'de ne meclis, ne meclis dışındaki muhalefet, ne meslek kuruluşları, ne yurttaşlarımız bu açık devlet krizinde Türkiye'den yana taraf olacaklardır. Bunu da ifade etmek isterim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkürler arkadaşlar.